Buraya çıkan bütün belediye başkanları başarılı olmalarının nedeninin bir arada çalışmak olduğundan dem vuruyorlar. Kaymakamın ya da şehrine göre valinin, eğer ilçe ise kaymakamın, emniyet müdürünün, hıfzıssıhhanın, o bölgede çalışan hastanelerin, başhekimlerin bir arada çalışarak neyi başarabildiklerini gösteriyorlar. Aslında önemli olan nokta bu. Birini çalıştırmayarak halka kötülük yapmaktan imtina ediyorlar. Hep bir arada çalışmayı istiyorlar hepsi. Çünkü bir belediye başkanının görevi nedir? Birleştirici olmaktır.
Evet.
O şehre hizmet etmektir. O şehrin halkına, ihtiyaç sahiplerine neyse artık ihtiyaçları, yol mu, su mu, değil mi? Bunun altyapısını hazırlamak mı, ulaşım mı, beslenme mi? Bunları yapmaktır. Sağlıksa onunla ilgili birim vardır, onun başındadır. Vay efendim şu mahalle bana oy atmadı der mi mesela? Demez değil mi?